Hani ha bununla seyahate mi gidiyorsun? Enduro mu bu amca? Falan diyenler için. Evet enduro yavrum. Aa diye ondan sonra da her türlü manyaklığı yapabileceğiniz.
Evet, selam arkadaşlar. Can Motovlog'dan herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Sağlık saatiniz yerinizdedir arkadaşlar. Hem ön kamerada hem de kask kamerasında sizlere video çekiyorum. Biraz yağmur atıştırıyor. Kısa bir turlamaya çıktım. Hemen buradan eve geçeceğim. Yaklaşık 1-2 haftadır video atamıyorum. 1-1,5 hafta oldu. Şu anda Üsküdar sahil taraflarına gidiyoruz. Ha, burada oturmuştuk biz ya. Kandilli kafe. Şu an zemin en kaygan durumda. Çok hafif bir yağmur seredi. O yüzden dikkatli gidiyorum. A modunda standart moda aldım. Gördüğünüz üzere ekipmanlarımı güncelledim arkadaşlar. HCC RAF 11 kaskımız vardı. Bu kaskı AGV Pista GPR ile değiştirdim. Bir de uzun zamandır hayalim olan bir tuluma denk geldik. Buradan Ekipman Shop sayfasına da teşekkürlerimizi iletelim. Bu arada umarım sesim az rüzgarlı geliyordur size. Şu an bayağı rüzgar var. Güzel bir şekilde tuluma denk geldik. Hazır denk gelmişken de ben de satın almak istedim. Şu an üstümde gördüğünüz tulum da Ekipman Shop sayfasından aldım. Kaskı da kendisinden almıştım. Şimdi birkaç konu var konuşmak istediğim. Öncelikle bu kaskın çenesi sivri olduğu için kamerayı nasıl takarım diye düşünürken bir parça buldum. Onun da detaylı incelemesini böyle kısa bir şekilde yapacağım sizlere. Kısa bir video halinde koyarım büyük ihtimalle kanala. Hiç kaskınıza zarar vermeden çok güzel bir çene aparatı var. Şu an ön kamerada da görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Açıdan çıkıyordur diye düşünüyorum. Şöyle yan taraftan göstereyim. Ya bunu ben alırken çok endişelerim vardı. Çünkü görüyordum. Ya diyordum camın içine buradan kayışları gidiyor. Çok bir ön yargılıydım aslına bakarsanız. Cam kapanmaz, işte rüzgar alırız. İşte kamera sabit durmaz. Kaskın çenesi bayağı sivri çünkü böyle sağa sola oynar falan diyordum. Hakikaten bunu aldığım zaman bu ön yargılarım hepsi kırıldı arkadaşlar. Çok da güzel, başarılı oldu ve dehşet bir güçle sıkabiliyorsunuz. Yani sapasağlam ya. Kaskı yere düşürün. Bu kask aparatı oynamaz yani. O kadar ben sağlamlaştırdım. Kayış tokalarını sıkarak. O yüzden sizlere de bunu tavsiye edeceğim. Eğer hem kaskınıza zarar vermek istemiyorsanız hem de bu tarz bir şekilde çene açısını kullanmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. İşte bir zamanların Kuleli Askeri Lisesi.
Ne güzel ya. Şurada vallahi bir ömür bedel yani. Boğaz var. Anadolu yakasını seviyoruz ya hakikaten. Burayı ben çok severdim küçükken. Kuleli Askeri Lisesi'ni hep böyle köprüden geçerken görürdüm fotoğraflarda, köprü üstünde. Bir diğer konu, katıl üyeliğimiz açıldığı için desteklerinizden ötürü teşekkür ediyorum sizlere. Şu an 3 tane abonemiz var. Yağız Arslan, Motörkafa ve Sertan Duygu isimli arkadaşlarımız. Hani videoların başlarında sıklıkla zaten bunlara yer vermeye çalışıyorum. Ya video başında ya video sonunda isimleri katkılarından ötürü alıntılıyorum bu şekilde. Kısa bir ekran halinde göstererek sizlere. Şöyle bir soru geldi. Bu paraları çekiyor musun yoksa çekmeyecek misin tarzında bir soru vardı. Şimdi devletimiz çoğu şeyde olduğu gibi şu anda dijital taraftaki kazançlara da göz dikmiş durumda. Çok kolay bir şekilde bankalardan Google hesabınıza Google'dan yatan EFT'leri filtreleyerek sizin ne kadar kazandığınızı görebiliyorlar bu tarafta. O yüzden bunları vergilendirmeye çalışıyor devlet. Tabii bizim gibi küçük hesaplar çok fazla para kazanmasa da biz de vergi dilimine giriyoruz. Çünkü 5 lira bile olsa bir kazanç sağlıyorsunuz burada. Devletimiz de bunları almak için elinden gelen çabayı sarf ediyor tabii ki de. Yani çoktan aza doğru bir sıralaması olduğu için yani küçük kazançlara henüz sıra gelmemiş olsa da yakın zamanda bunlara sıra gelir diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik kazanç olayımızı düzensiz olduğu için ben bir atıyorum bir atmıyorum. Hani böyle düzenli bir gelirimiz yok. Şu an hani şirket açalım desek bu bizi zarara sokacak bir işlem olur. Çünkü fazlasıyla şirket geliri gideri olacak bu tarafta. O yüzden de şirket açmamak adına bu gelirin hesabıma yatmamasını istiyorum ben de. Daha detaylı video çekerim sizlere zaten konuyla ilgili. Parayı çekmediğiniz sürece hesabınıza giren bir şey olmadığı için herhangi vergilendirebileceğiniz bir kazanç göremeyecek devlet. O yüzden paranız Google hesabınızda kalabilir. Bunu da böyle kısa bahsetmiş olayım. Bununla ilgili gene detaylı konuşacağız. Bir de Kız Kulesi'ni görelim ya. Yani durumlar böyle. Katıl desteklerinizden dolayı teşekkür ederim ama belli bir seviyeye ulaşana kadar çekmeyeceğim. Bahsetmiş olduğum konudan ötürü bu. Çünkü 200-300'de kazansanız bunu vergilendirmeniz lazım. Çok fazla bir kazancımız yok.
O yüzden şu an için belki vergi borcu bir şey kabul edilebilir belki ama ilerleyen zamanlarda hani buradan düzenli gelir olur mu? Onu şirket yapar mıyız? Bakacağız. Bu sıra tabii Amerika'da YouTube kendi yasalarını güncelledi. Sizin devlete verdiğiniz vergiler haricinde Amerika tarafından gelen kitlenin izlenme olayını da vergilendirmek istiyor YouTube. Onunla ilgili de bildirim almışsınız diye düşünüyorum. Kamera ödemesi açık olan kişiler. Biraz önümüzü açsak mı ya? Ne yapsak? Tam da tulum havası ha. Ne sıcak ne soğuk böyle. Çok tatlı bir hava var dışarıda. Böyle kısa bir sohbette sizlere hem yeni kombinimizi hem de bu konulardan bahsetmek istedim. Yasaklar biliyorsunuz İstanbul'da cumartesileri hafifletildi. Tekrardan eğer kırmızıya dönmezsek yasaklar konusunda da biraz da artık video çıkartabilecek günler geliyor gibi düşünüyorum. Bakalım. Yolda görürseniz de selamınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Burası da Sabancı... Ha şeye benzettim ya. Sabancı öğretmen evinin bir şey vardı. Ona benzettim valla. Şöyle bir de Kız Kulesi'ni görelim. Oradan da evimize devam edelim. Korna elimiz ayağımız. Ya böyle susturucu varken ne kadar rahat ya. <laughs> Hiç polis, gözün polis kovalamıyor. Sakin sakin sürüyorsun.